Herkese merhaba. Bu videoda size hem ufalan hem güçlenen, yenilenen Mac Mini'den bahsedeceğim. Arkamda görüyorsunuz. M4 işlemcili Mac Mini nedir? Kimler kullanabilir? Ne amaçlarla kullanabilir? Biraz bunları anlatacağım. Çok derinlemesine teknik konulardan bahsetmeden size son kullanıcının merak edeceği soruların yanıtlarını vererek bu videoyu tamamlayacağım. Öncelikle Mac Mini'den biraz bahsetmek lazım çünkü uzun zamandır yenilenmeyen aynı gövde tipiyle devam eden bir üründü. M1 işlemcilisi çıktığında 2020 senesinde ben de satın alıp kullanmıştım ki benim ilk Mac bilgisayarımdı. Epey farklı deneyimler elde etmiştim Windows tarafından geçiş yaptıktan sonra. Ve onun ardından farklı farklı cihazlarda satın alıp Apple ekosisteminde Mac bilgisayarlar, özellikle MacBook gibi modeller, onlarla bu zamana geldik. Tabii bu sene yenilendi. Hem M4 işlemcisine sahip M4 ve M4 Pro işlemcileri bulunuyor içerisinde. Daha fazla performans sunuyor. Aynı zamanda tasarım olarak da daha da ufaldı. Biraz kalınlaştı ama toplanması çok iyi oldu. Çünkü masada biraz fazla yer kaplıyordu önceki haliyle. Ben hatta onu dikey stand modunda vesaire kullanıyordum. Dolayısıyla böyle bir ufalma, böyle bir tasarım değişikliği çok güzel olmuş. Yerinde olmuş. Aynı zamanda ön tarafına kulaklık jack'ı, LED var ve iki tane de USB-C portunun bulunması, eklenmesi de çok güzel olmuş. Tabii önceden bulunan USB tip A, eski tip USB portları arka taraftan kaldırıldı. Yepyeni bir tasarıma sahip. Şimdi hemen isterseniz Mac Mini'yi satın aldığınızda nasıl bir kutuyla karşılaşıyorsunuz ondan biraz bahsedeyim. Aslında Mac Mini'nin kendisinden biraz daha büyük bir kutu var. Kapağı açıyorsunuz, direkt karşınıza Mac Mini çıkıyor. Çok heyecan verici an. Ardından alt tarafından da güç kablosu geliyor. Güç kablosu direkt prize takabileceğimiz şekilde. Merak edebilirsiniz. Şimdi bu taşınabilir bir bilgisayar değil. Bunu evinizde, ofisinizde sabit bir yere kuracaksınız ve prize takıp kullanacaksınız. Fakat dışarıda kullanmak istediğinizde hani merak edebilirsiniz USB-C üzerinden çalışabilir mi diye. Aslında çok az güç tüketen bir cihaz. Öyle bir imkan olsa powerbank de bile çalışabilir ama prize takmanız gerekiyor. Apple böyle bir yöntem uygun görmüş. Fakat hani güç istasyonları olur ya, onlarla dışarıda da mesela böyle bir kullanım senaryosunda kullanılabilir ama pratikte aslında bu taşınabilir bir bilgisayar değil sonuçta. Dolayısıyla hani USB portları üzerinden güç beslemesiyle çalıştıramıyorsunuz. Bunu merak edenler için yanıtlayayım. Tabii en başta şunu da söylemek lazım. Bu bir bilgisayar. Yani minik bir kasalı bilgisayar diyebiliriz aslına bakarsak. Hiç bilmeyenler için de bu parantezi geçeyim. Harici olarak siz monitörünüzü bağlıyorsunuz. Alt tarafta farenizi, klavyenizi veya trackpad'inizi onları da bağlayarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. İçerisinde bir hoparlörü var bu arada. Önceki nesilleri de kullanmış biri olarak arada çok ciddi fark var mı emin olamadım ama biraz daha iyi bir hoparlörü var gibi. Eğer şöyle doygun bir ses elde etmek istiyorsanız harici bir hoparlör de bağlayabilirsiniz. Veya monitörünüzde varsa mesela onunla da çözebilirsiniz bu durumu.
Ben kendi monitörümü USB-C portu üzerinden bağladım. Monitörümün böyle bir aktarım fonksiyonu var çünkü. Fakat sizin monitörünüzde böyle bir özellik yoksa arka tarafında bulunan HDMI portundan da bağlayabilirsiniz. Arka tarafta hangi portlar var? 3 tane Thunderbolt 4 portu var. Eğer M4 Pro işlemcili alırsanız o zaman bunlar Thunderbolt 5 oluyor ama çok bir şey kaçırıyor muyum derseniz endişelenmenize gerek yok. Ön taraftakilerse bunlar da yine yüksek aktarım hızlarına sahip USB-C portları. 2 tane port var. Bunlar gerçekten çok pratik oluyor. Arka taraftan çok yoğun kullanmadığınız eşyaları bağlayıp ön taraftan da gündelik kullandığınız SSD'dir, hard disk okuyucular veya SD kart okuyucu gibi farklı aksesuarlarınızı bağlayabilirsiniz. Yine Ethernet portu da var arka tarafta. Böylelikle kablolu internet bağlantısını da gerçekleştirebilirsiniz. Bu da güzel bir detay. Şimdi gelelim biraz da performans tarafına. Çünkü bu cihazla ilgili aslında çok bahsedeceğimiz şeyler yok. İhtiyaçlarınıza yönelik nokta atışı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ve performans konusunda da güzel bir deneyim sunuyor. Ben M1 işlemcili modelden bile çok memnundum aslına bakarsak. Burada da testler yaptım. Mesela neler yaptım? Ben videolarımı Premiere Pro'da montajlıyorum. Ve optimizasyon konusunda aslında çok daha iyi çözümler de var. İşte DaVinci kullanabilirsiniz. Apple'ın kendi uygulamaları var. Onları da kullanabilirsiniz. Onlara kıyasla biraz daha geç entegrasyon sağlayan bir uygulama genel olarak Premiere Pro ve 4K 60 kare işte yüksek bitrate'li videoları hem anlık oynatma konusunda tam çözünürlükte hızlı hızlı oynatma konusunda hem de export alıp videoları çıktısını alma konusunda da gayet başarılı, güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Elbette zaman içerisinde bunu kullana kullana artık performanslar yavaşlama hissedebiliyoruz. Veya kullandığımız kameralar, donanımlar güçleniyor. Dolayısıyla daha yüksek güç gerektiren bilgisayarlara ihtiyacımız oluyor. O zaman güncellemeniz gerekebilir. Yani genel bir kullanıcı için aslında çok güzel şeyler sunuyor ve uzun ömürlü olduğunu söyleyebilirim bu bilgisayarların. Ki M1 işlemcili model ilk çıktığında mesela acaba sahip olduğumuz bilgisayarlar hızlı bir şekilde eskiyecek mi bu sebeple diye merak etmiştik. Fakat böyle bir durum gerçekleşmedi. Yani siz 4 sene önce aldığınız bir bilgisayar halen de çok güzel bir deneyimle çalışıyor. Hatta bu sene şöyle güzel bir şey oldu. Mesela bu cihaz başlangıç donanımından bahsedecek olursak 16 GB'lık bellek ile RAM ile geliyor ve 256 GB'lık depolama ile geliyor. Eskiden 8 GB RAM ile gelirdi. Artık 16 GB'a yükseldi. Bunun da aslında önemli sebeplerinden biri yapay zeka özelliklerine sahip olması. Yapay zekayı kullanmak istediğinizde daha yüksek bir RAM kapasitesine ihtiyaç duyulduğu için böyle bir karar alınmış gibi gözüküyor ki kullanıcı açısından da çok faydalı. Çünkü önceden 8'den 16'ya çıkmak için ciddi bir bedel ödemeniz gerekiyordu. Artık bunu ödemeden direkt aslında 16 GB'a sahip oluyorsunuz. Bendeki versiyon ne? Hemen bundan da bahsedeyim çünkü merak edilebilir. Bendeki 512 GB'a çıkartılmış 256'dan. RAM kapasitesi ise 16'dan 24'e çıkartılmış. Yani minik bir upgrade söz konusu. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu bir işbirliği videosu değil. Apple Türkiye'nin bana sağladığı, deneyimlemem ve sizlerle paylaşmam için gönderdiği bir ürün.
Dolayısıyla belirli bir süre bende kalıyor ve ben de bunu sizinle içerik olarak paylaşıyorum. Dolayısıyla niye 24 GB'ı tercih ettiğim gibi bir durum söz konusu değil. Ben başlangıç paketini 16 GB'lık kendi kullanımımda yeterli görürdüm mesela. Belki 256 GB eğer bütçe doğrultusunda bütçeniz varsa daha yukarılara taşınabilir. Ama bu taşınabilir bir bilgisayar olmadığı için çok da elzem değil açıkçası. Güçlü bir SSD bağlantısıyla da bu ihtiyacınızı da her zaman karşılayabilirsiniz. Bir HDD bağlarsınız vesaire. Hani orada sınırsız bir kapasiteyi yönetebilirsiniz bu bilgisayar üzerinden aslında. Çünkü MacBook'larda ben genelde olabildiğince en yüksek depolamayı öneriyorum. Çünkü pratiklik açısından çok büyük avantaj sağlıyor. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değil haliyle. Hemen Premiere Pro'yu açıp bir performans testi yapalım. Şöyle başa alayım. Videoyu oynatıyorum. Sesini biraz kısayım. Şöyle iki kat sonra tekrardan bir kez daha hızlandırma yaptım ve full ayarlarda, hatta şöyle görüntüyü de yükselteyim. Bakın görüyor musunuz? Donmadan, kasmadan M4 işlemcili 24 GB RAM'e sahip model akıcı bir şekilde hareket edebiliyor. Sıfır bir kasma durumu söz konusu. <laughs> Gerçekten çok başarılı. Böyle bir deneme videosu yaptım sizin için. Hatta şöyle bir detay görüntü de ekleyelim üzerine. Hop, aldık şöyle. Üzerine atıyorum. Şu şekilde attım ve bakın bunu da üzerinde oynatıyorum. Tekrardan videoya devam edelim. Tekrardan şuradan farklı bir görüntü alayım. Bunu da attım üzerine. Görüyor musunuz? 4K 60 karelik bir videodan bahsediyoruz bu arada. Şöyle bir kopyalayayım şunu ve 10 dakikalık bir video olarak exportunu alacağım. 75 megabit saniye bitrate ile alıyorum. Deneme export. Evet, şimdi export alıyoruz. 9 dakika gibi bir süre veriyor. Bakalım ne kadar sürede bitecek. Şu anda saat 20.36. Birazdan buradayız. Şimdi export bitti. 46 geçiyor. Yaklaşık 11 dakikada 10 dakikalık videonun exportunu aldık. 4K 60 kare 75 bitrate ile saniyelik. Güzel bir değer bence. Isınma var mı diye bir bakıyorum. Fanı çalışıyor fakat ısınma söz konusu değil. Performans kısmı bu şekilde. Şimdi biraz da size bu bilgisayar kimler için onu anlatmak istiyorum. Dedim ya, ben ilk Mac bilgisayarımı bütçemden de dolayı öğrenci bütçesiyle gidip bir M1 Mac mini olarak yapmıştım. Burada Mac Mini'yi tercih etmemin sebebi bir kere en uygun fiyata sahip olması. Aynı zamanda şöyle bir avantajı vardı. İçerisinde fanı var. Dolayısıyla hani görece bir tık daha iyi de performans gösteriyordu MacBook Air ile kıyasla mesela. Dolayısıyla da bu sebeple tercih etmiştim. Ama ardından ben tekrardan bir MacBook Air satın alma ihtiyacı duydum ve M1 işlemcili MacBook Air satın almıştım. Niye diyecek olursanız sonuçta bu bilgisayar taşınabilir bir bilgisayar değil. Dolayısıyla benim için Evin tek bilgisayarı olamayacak bir cihazdı. Çünkü dışarı çıkmam gerekiyor, seyahat ediyoruz, farklı yerlere gidiyorum. İlla ki yanımda bilgisayar taşımam gerekiyor. O yüzden de bir MacBook'a geçiş yapmam gerekti. O yüzden burada bütçeyi değerlendirip ya bu bütçeme uygun bu cihaz kesinlikle bunu alayım diye düşünmemenizi öneririm. Mesela bu sistemdeki monitör, klavye, fareyi de biraz eklediğimizde şöyle fiyata en uygun fiyatlarından da eklesek bir MacBook Air bedellerine yaklaşıyor. Dolayısıyla burada doğru karar vermeniz konusunda yardımcı olmaya olabildiğince çalışırım. O yüzden de hani burada doğru kararı vermekte fayda var. Mesela kimler için diyebiliriz? Eğer bir bilgisayarınız vardır, benim gibi ofiste de bir bilgisayarım olsun derseniz sabit, o zaman kullanabilirsiniz. Yine ofiste sabit çalışan videographerlar vardır, fotoğrafçılar vardır, grafik tasarım yapan çalışanlarınız vardır. Bu tarz yoğun kullanımlar için bile çok başarılı bir cihaz. M4 Pro olan versiyonu alırsanız biraz daha uzun ömürlü olacaktır. İşte RAM ve depolama kapasitesini de arttırarak. Onun haricinde yine gündelik işlemlerinizi yapmak, evde ailenizle ortak kullanabileceğiniz bir ev bilgisayarı olarak yine tercih edebilirsiniz. Böyle farklı amaçlarla kullanılabilir. Kimler için uygun olmaz peki? Taşınabilir bir bilgisayara ihtiyacınız varsa, tek bir bilgisayar kullanacaksanız, yani yanında bir tane de laptopunuz yoksa işte o zaman bir MacBook Air veya bir MacBook Pro satın almak daha avantajlı olacaktır. Mac Mini bana teste verildiğinde yanında aynı zamanda Apple'ın orijinal aksesuarları da verildi. Onlar neler? Magic Mouse, klavye ve trackpad. Bunlar da aslında deneyimlediğim ve daha önce de deneyimleme fırsatım olmayan cihazlardı. Yani trackpad'i, klavyeyi belki MacBook'larda kullanıyoruz ama tam olarak farklı bir deneyim de alabileceğimiz için o yüzden burada tekrardan anlatmak istiyorum. Bir kere bilgisayarın kurulumunu yaparken bunların da yanlarında açma switchleri var. O switchlere bastığınızda otomatik şekilde bağlanıyorlar. Dolayısıyla kurulumunu yaparken böyle kasalı bilgisayarlarda o bir problemdir. Bunda o problemi yaşamıyorsunuz. Hatırlatmakta fayda var. Bilgisayarın içerisinde hoparlör olduğu gibi Bluetooth ve kablosuz ağ yani Wi-Fi teknolojisi de bulunuyor. Dolayısıyla Windows kasalı bilgisayarlarda olduğu gibi haricen bir modem alayım, Bluetooth verici alayım vesaire onlarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Dolayısıyla bu da güzel avantajlarından birisi. Hemen Magic Mouse'la başlayalım. Magic Mouse ergonomi olarak belki çok iyi gözükmese de yanınızda taşımak istediğinizde çok ufak ve çok şık gözüken bir mouse. Dolayısıyla güzel bir seçenek olabilir. Ama daha ergonomik bir seçenek istiyorsanız mesela Logitech'in MX Master modelleri var veya MX Ergo gibi farklı farklı modeller var. O tarz bir seçeneğe de göz atabilirsiniz. Apple'ın Magic Keyboard'undan da biraz bahsedeyim. Bu da aslında Bluetooth üzerinden bilgisayara bağlanıyor. Çok güzel bir yazım hissiyatı var. Bir tık daha belki ağır, böyle ele tok hissettirebilirdi. Onun haricinde gerçekten yazış hissiyatı kullanması çok keyifli, güzel bir klavye olmuş. Tuş takımı olarak numerik tuş takımı yok tabi. Onu sık kullanıyorsanız öyle bir klavye almanız daha uygun olabilir. Apple'ın da var yine. Aynı zamanda bunların siyah modelleri de var. Ve şurada hemen trackpad'i de göstereyim. Trackpad de aslında kullanışlı ve nasıl kullanıyorsunuz mesela?
Sağ taraftan fareyle genel işleri yaparken sol taraftakiyle kaydırma etme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Yine Magic Mouse üzerinde de o işlemlerin bir kısmı yapma imkanı var aslında. Dolayısıyla hani isterseniz ikisini birlikte veya sadece birini tercih edebilirsiniz mesela. Bunlar da şarj oluyorlar. Beraberlerinde her birinin örgü USB-C şarj kablosu geliyor tıpkı iPhone'larda çıktığı gibi. Ben daha önce kutularını açmadığım için bana ilginç geldi. Her birinden tek tek kablo çıkması. O da güzel olmuş. Yani orada minik bir USB kablonuz da oluyor. Hani maliyeti düşündüğümüzde böyle bir avantajı da söz konusu açıkçası bu ürünlerin. Şöyle toparlayacak olursak Apple Mac mini gerçekten çok güzel bir bilgisayar olmuş. Nelerini sevdim? Tasarım değişikliği benim çok hoşuma gitti. Ön tarafta portların eklenmesi yine hoşuma gitti. USB-A portlarının çıkartılmasından şikayetçi olmadım açıkçası. Arka tarafta iki tane USB-A vardı eskiden. Onlara pek kullanmıyordum ben de. Dolayısıyla öyle bir eksikliği hissetmedim. Bir tane USB hub aldığınızda zaten tüm sorunlarınızı da çözebiliyorsunuz. Yani çok fazla porta sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada ön tarafta da portların eklenmesi çok güzel olmuş. Kulaklık çıkışı da var. Ben şu ana kadar hiç denemedim ama o da özellikle hani müzikle uğraşıyorsunuzdur vesaire yine ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Performansını çok sevdim ve fana sahip olduğu için de mesela yine uygun fiyatlı bir Mac bilgisayarla kıyasladığımızda MacBook Air'lerle daha iyi bir performansı uzun süren işlemlerde alabilirsiniz. Mesela 1 saatlik bir işlem yapacaksınız diyelim. Bilgisayarın ısınmasını kontrol altında tutacağı için güç düşmesi yaşamayacaksınız. Hani böyle özetleyebiliriz. Zaten bu cihazlar hem çok az güç tüketiyorlar hem çok az ısınıyorlar. Verimliliği yüksek çünkü. Ama ona rağmen yine de fanın olması uzun vadeli kullanımda da daha büyük bir avantaj sağlıyor. Özellikle MacBook Air'lerle biraz kıyasla Selman derseniz böyle bir şey söyleyebilirim. Ama tam rakip değiller tabii ki. Az önce anlattığım gibi sabit bir bilgisayara ihtiyacınız varsa, güzel bir performansa sahip olsun, hatta çok da yer kaplamasın diyorsanız ki bunu masanın altına gizleyebilirsiniz, monitörün arkasına sabitleyebilirsiniz. 3 boyutlu yazıcıdan böyle farklı farklı çözümler bulmak da mümkün. Ben de birkaç tane deneme yapacağım hatta Instagram hesabımdan, YouTube Shorts üzerinden takip edebilirsiniz. Onları da paylaşırım yakında deneyimledikçe. Gerçekten çok güzel bir bilgisayar olmuş. Zaten Mac Mini'nin kemik bir kullanıcı kitlesi vardı. Dolayısıyla o kullanıcı kitlesi artık daha ufak, daha güçlü ve daha kullanışlı bir Mac mini satın alacak. Böyle özetleyebiliriz aslında. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda sizin deneyimlerinizi de merak ediyorum. Onları da paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.